Evet arkadaşlar, ben de şimdi bir kutu açılımı yapacağım. İlk önce şuradan hemen ne alayım? Jeton katlayıcı alıyorum. İyidir. Güç puanı alıyorum. Hangi savaşçıya versem?
Ha.
Edgar'a vereceğim.
Edgar'a.
Evet, aldı Edgar. Şimdi buradan hemen gidiyorum. Savaş kutusu açıyorum bir tane. Bir tane biriktirmiştim. Ücretsizlere geri dönelim. Rozet paketi açıyorum. Güzel. Jeton katlayıcımız var. Bir tane daha, onu da alıyorum. Altınımız var, onu da alıyorum. Mega kutu derli var, onu da alıyorum. Gerçekten çok hoşuma gitti. Rozet alıyorum. Hemen aldım. Evet, son olarak geldik. İlk önce büyük kutu açacağım. Sonra bu ücretsiz şu kutuyu açacağım. Yani şu ücretsiz kutunun yanındaki mega kutuyu açacağım. Sonra da zaten bu kalıyor. Hemen, hemen şunu açıyorum. İnşallah altı yazar. Açtım. Bakalım beş yazdı bunun da. Açtım. Gözlerimi kapattım. İnşallah altı yazmıştır. Açtım. Parlıyor. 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 Açtım ve Spike. Oha, Spike. Efsane arkadaşlar, Spike çıkardım. Arkadaşlar, Spike çıkardım. Arkadaşlar, Spike çıkardım. Oha, Spike çıkardım. Arkadaşlar, Spike çıkardım. Yani hesabıma Spike çıkardım. Çüş. Yan hesabıma Spike çıkarttım. Oha, yan hesabıma Spike çıktı. Böyle şanslılık olamaz. Yan hesabıma Spike çıkardım arkadaşlar. Neyse artık ben biraz Spike'la oynayayım, sonra video atacağım zaten yine. Bay bay.